Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çiçekleri göstereceğiz. Göstermeye başlayalım. Evet, böyle çiçeklerimiz var.
Evet Elif. Hadi çiçekleri tanıt bize.
En güzel şu. Ben bunu çok seviyorum.
Hangisi güzel?
Şu.
Tamam. Abin nerede? Abin?
Abim gitti.
Bakalım.
Sonra en güzel bu. En güzel. Kocaman.
O güzel.
Bu. Şimdi öbür çiçekleri de göstereyim. Gelin arkadaşlar.
Gösterelim.
Bir de bunlar da var. Çok güzel. Bir de bu.
Şimdi bak bak şuraya bakalım.
Bu da çok güzel. Bunlar da güzel.
Bunlar nasıl?
Bu da güzel. Bunlar da güzel. Arkadaşlar bunlar da çiçekler. Bunlar da çiçek.
Bak küçük çiçekleri gösterelim şimdi. Asıl güzel olanlar.
Evet, bunlar da güzel.
Bak şimdi.
Çiçekli. Ve öbür. Abim bunları dikmişti. Bunları da çiçek.
Şimdi burada küçük olan fideler var.
Evet.
Bunlar büyüyecekler.
Evet. Bir de şunlar var. Bunlar çok güzel.
Böyle bakalım.
Ve bunlar. Arkadaşlar şimdi bunlar da var. Bakın bunlar. Ne bak çiçekleri de güzel. Bunlar da var. Evet arkadaşlar bunlar da var.
Abin nerede kızım? Abin?
Geldi.
Geldi mi?
Bu da var. Bunlar da var.
Hadi bu tarafa geçin bakalım.
Evet. Oy.
O tarafa geç.
Baba.
O tarafa geç.
Ya baba. Arkadaşlar böyle bir çiçek var. Böyle burada çiçeklerimiz var. Baba bak burada da çiçek.
Arkadaşlar burada soğan var.
Soğan mı?
Evet.
Evet.
Evet, soğan var arkadaşlar. Böyle de size.
Olmuş ama olmuyor şu an.
Burada da çiçek var. Gelin arkadaşlar. Arkadaşlar gelin. Ali nereye gidiyor? Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Sizi çok seviyorum.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.